Evet değerli velilerim, sevgili öğrencilerim, merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz dersime. Evet, özlediniz mi beni? Ben de sizleri çok özledim. Şimdi bu videomuzda 4. sınıflar için ilk çekimimizi yapacağız. Evet çocuklar, hatırlıyorsunuz hangi kitapları biz kullanıyorduk? Marathon Plus 4. Yani ana ders kitabımız neydi? Görüyor musunuz? Referans book. Evet. Ana ders kitabımız referans book. Diğer kitabımız neydi? Activity book. Bir tane daha kitabımız vardı. O neydi? Craft book biliyorsunuz. Craft book'ta kesme biçme yapıyorduk. Yapıştırma yapıyorduk. Böyle çok güzel etkinlikler yapıyorduk ama tabii sınıfta bunları yapabiliyorduk. Şimdi maalesef sınıfta yapamayacağız. Onları siz kendiniz evde yapacaksınız. Şimdi öncelikle nasıl ilerleyeceğiz? Ben size kısaca söyleyeyim. Referans book kitabımızdan 5. üniteden başlayacağız. 5. üniteyi bitireceğiz. Sonra Activity Book kitabımızdan 5. üniteyi bitireceğiz. Ve 5. üniteyi bitirdikten sonra siz Craft Book kitabınızdan ne yapacaksınız? Evde 5. üniteyle ilgili etkinliğinizi yapacaksınız. Dolayısıyla ilerlememiz bu şekilde olacak. Sınıfta nasıldı? Burada da yine aynı şekilde devam edeceğiz. 5. ünite çok önemli bir ünite. Onun için çok önem veriyorum. Lütfen videoyu dikkatlice seyredin ve ona göre düzgün bir şekilde yapmaya çalışın. Anlaştık mı? Şimdi öncelikli olarak ne yapıyoruz? Referans book kitabımızı açıyoruz. Geçiyoruz bilgisayarın karşısına veya laptopun karşısına veya neyse cep telefonunuzdan seyredebilirsiniz, tabletinizden seyredebilirsiniz. Hiç problem değil. Bu şekilde karşılıklı güzel bir ders işleyeceğiz inşallah. Şimdi hadi bakalım açalım 5. ünitemizi. Sayfa kaçmış? Hemen bakıyorum. Referans book 5. ünite sayfa 64. Hadi bakalım. Açalım. Şunu ben şöyle yukarı alayım. Evet. 5. ünitemiz nedir? My day. Benim günüm diyor. Evet, günümüzle ilgili gün içinde yaptığımız etkinlikler olabilir, yaptığımız uygulamalar olabilir, yaptığımız şeyler olabilir. Bunlarla ilgili neler yapıyorsak onları, yaptığımız rutinler olabilir, onları işleyeceğiz. Şimdi burada siz de biliyorsunuz ki bir dinleme metnimiz var. Bunları dinleyeceğiz güzelce, arkasından tekrar edeceğiz, telaffuz yapacağız. Telaffuz çok önemli biliyorsunuz değil mi? Onun için sınıfta nasıl sürekli tekrar ediyorsak burada da aynı mantıkta ilerleyeceğiz. Hadi bakalım, başlayalım.
Unit 5. My Day. Listening.
Evet.
5.1.
Geliyor.
Listen, point and say.
Get up. Wake up.
Get up, wake up.
Wash hands and face.
Wash hands and face.
Have breakfast.
Have breakfast.
Brush teeth.
Brush teeth.
Go to school.
Go to school.
Get dressed.
Get dressed.
Have lunch.
Have lunch.
Go to the playground.
Go to the playground.
Go shopping.
Go shopping.
Do homework.
Do homework.
Have a shower.
Have a shower.
Have dinner.
Have dinner.
Tidy the bedroom.
Tidy the bedroom.
Go to bed.
Go to bed.
Meet friends.
Meet friends.
Ride the bus. Take the bus.
Ride the bus, take the bus.
Leave home.
Leave home. Şimdi bunlar ne demekti? Bu arada ben böyle kendimi istediğim yere taşıyabiliyorum. Bu özellik çok hoşuma gidiyor. Evet, şimdilik şuraya koyayım kendimi. Evet, şimdi get up, wake up ne demekti? Bunları biz yazmıştık, hatırlıyorsunuz değil mi? Böyle alt bölümlerine Türkçelerini yazmıştık. Daha rahat anlayalım diye, daha iyi aklımıza girsin diye. Evet, get up, wake up ne demekti? Uyanmak. Evet, hatırlıyoruz. Wash hands and face ne demekti? Elleri ve yüzü yıkamak. Evet. Have breakfast ne demekti? Kahvaltı yapmak. Peki, brush teeth. Ne yapıyorum? Dişleri fırçalamak. Go to school. Okula gitmek. Okula gidiyoruz. Okula gitmek. Nedir? Get dressed. Yani giyinmek. Have lunch. Neydi have lunch? Hatırla bakayım. Hatırlıyor musun? Öğlen yemeği yemek. Evet. Go to the playground. Oyun parkına gitmek. Oyun alanına gitmek. Evet. Go shopping. Alışveriş yapmak. Evet. Do homework. Ev ödevi yapmak. Ödev yapmak. Have a shower. Duş almak. Evet. Have dinner. Akşam yemeği yemek. Tidy the bedroom. Neydi? Hatırla bakayım. Evet. Yatak odasını toplamak. Güzel, hatırlıyorsun. Evet. Go to bed. Yatağa gitmek. Meet friends. Arkadaşlarla buluşmak. Ride the bus. Take the bus. Otobüse binmek. Leave home. Evden ayrılmak veya evden çıkmak da diyebiliriz. Hatırladık mı? Süper. Hadi geçelim diğer sayfaya.
Evet, bakalım ne gelecek. Ben de buradan geçeyim. Şimdi burada diyor ki arkadaşlar, evet, match the words that go together. Yani birlikte gelen kelimeleri eşleştirelim. Şimdi burada birinci örnekte diyor ki mesela meet. Bu meet'in bu nokta nokta bölümüne A mı gelir, B mi gelir, C mi, D mi, E mi, F mi? Şimdi meet the rest olur mu? Olmaz. Mantıklı bir şey olması lazım yani. Bir önceki sayfada öğrendiğimiz neydi? Meet friends vardı değil mi? Şimdi burada friends'e bakıyoruz. Nerede? Burada. Okey. Hop. Hatırladık mı nasıl yaptığımızı? Evet. Wash. 2'deyiz. Wash. Nokta nokta ne gelir? Neyi yıkamaktan bahsediyor? Elleri. Get neydi? Hatırla bir önceki sayfadan. Dress. Aferin. Go. Neydi go? Hani anneler çok sever çarşıya çıkarlar hani. Evet. Shopping. Have. Hani akşam böyle hep beraber otururuz. Yeriz, içeriz. Akşam yemeği. Have dinner. Tidy the bedroom. Yatak odasını toplama. It's okay. Çok güzel. Devam ediyoruz. Şimdi buradaki yaptığımız eşleştirmelere göre bakalım diğer etkinliğimizi yapacağız. Hatırladık mı burayı? Hatırladık. Şimdi burada diyor ki evet, resimlerle yaptığımız bu hani şu D geldi, E geldi, A geldi, F, C, B geldi ya. Bunları bu görsellerle eşleştireceğiz. Hadi eşleştirelim bakalım. Yani 1 buraya mı gelecek, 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 buraya mı gelecek gibi devam edeceğiz. Hadi yapalım. Şimdi buraya tıklıyorum. 1. Burada ne yapıyor? Ne yapıyordu? Go shopping değil mi? Evet. Yani ne gelir? 4 gelir. Güzel. Burada ne yapıyor sizce? B'de. Evet. Yatak odasını topluyor. Yani tidy the bedroom. 6. Güzel. C'ye ne gelir? Ne yapıyor? Ellerini yıkıyor değil mi? Yani ellerini yıkamak burada hangi numaraydı? Bakalım. Wash hands. Yani 2 numara. Evet. Burada ne yapıyor? Akşam yemeği yiyor değil mi? Akşam yemeği hangi numaraydı? Bakalım. Akşam yemeği yemek 5'teymiş. Have dinner.
Geldik buraya. Bu ne yapmış? Üstünü giyiyor, değil mi? Bak, birazdan çoraplarını giyecek. Evet. Giyinmek neydi? Get dressed. Nerede get dressed? 3 numarada. Evet. Bunlar ne yapıyorlar? Evet. İki arkadaş buluşmuşlar. Yani hangi numarada arkadaşların buluşması? Meet. Evet. Meet friends. Yani 1. Hadi bakalım yazalım 1. Evet. Hadi bakalım. Diğer bölüme geçiyoruz. Evet, şimdi buralarda siz yetiştiremezseniz ne yapıyorsunuz? Videoyu durduruyorsunuz. Hemen yetişiyorsunuz. Kontrolünüzü yapıyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Okey. Geldik buraya. Şimdi burada diyor ki evet, resimlere bakın. Resimleri inceleyin. Ondan sonra doğru seçenekleri işaretleyin diyor. Bakalım. Şimdi birinci görselde bu ne yapıyor? Leave home, wake up. Hangisi olacak? Leave home neydi? Evden ayrılmak. Wake up neydi? Uyanmak. Evden ayrılmakla alakası yok konunun o zaman. Wake up. Burada ne yapıyor? Dişlerini fırçalıyor. Brush teeth, diş fırçalamak. Go to bed, yatağa gitmek. Hangisiymiş? Brush teeth. Evet. Burada ne yapıyor? Ödev yapıyor. Şimdi do homework, ödev yapmak. Go to school, okula gitmek. Dolayısıyla ne olacak? Do homework. Burada ne yapıyor? Bakalım. Duş alacak. Evet. Have dinner, akşam yemeği yemek. Have a shower, duş almak. O zaman have a shower. Evet. Take the bus. Wash face. Şimdi bunlar ne yapıyorlar? Bak, otobüse biniyorlar. Take the bus. Otobüse binmek. Wash face. Elimizi yüzümüzü yıkamaktan face yüz demekti. Yüzümüzü yıkamak, değil mi? O zaman take the bus. Güzel. Burada ne yapıyor? Televizyon seyrediyor. Watch TV. TV seyretmek. Read a book. Kitap okumak. Dolayısıyla ne olacak? Watch TV. Güzel. Hadi geçelim sayfa 67. Geçiyoruz. Sayfa 67'deyiz arkadaşlar. Evet, burada eşleştirme yapın diyor. Evet, tabii bunları biz önceki derslerde görmüştük, değil mi? Good morning ne demek, good evening ne demek, good afternoon ne demek, good night ne demek. Dolayısıyla bunları şimdi doğru yerlere yerleştirmemiz lazım. Ama ilk önce ne olduklarını bir hatırlayalım mı? Evet, good morning, Günaydın. Good evening. İyi akşamlar. Good afternoon. İyi öğlenler, iyi günler. Good night. İyi geceler. Hatırladık mı? Evet, haydi bakalım şimdi görselleri inceleyelim ve ona göre hangisi nereye gelecek bilelim. Ve ona göre eşleştirme yapalım. Şimdi birinci görselde bakıyoruz şurada. Bunlar evet güneş var, oturmuşlar, karşılıklı sohbet ediyorlar, bir şeyler içiyorlar falan. Evet, buraya acaba ne gelir? Saat de 12'ymiş bu arada. 12 olduğuna göre öğlen vakti. Öğlen vakti olduğuna göre ne gelecek? Good afternoon. Evet, siz de yaptınız eminim. 2. Bakın akşam saat 8 gördünüz mü? Hep beraber oturmuşlar, akşam yemeği yiyorlar. İşin içinde akşam yemeği yediklerine göre o zaman iyi akşamlar. Güzel. Üçüncü görselde ne var? Sabahın saat 7'si ne yapıyor? Uyanıyor. Uyandığına göre ve sabah olduğuna göre günaydın. Good morning. Evet, çok güzel. Burada da ne olmuş? Gece olmuş. Saat 11. Gece saat 11. Bu arkadaş da uyuyor burada. Ne kaldı? Good night. İyi geceler. Güzel. Şimdi haydi alt bölüme geçelim. Geçiyoruz alt bölüme. Şimdi burada evet diyor ki choose, write and match. Yaz ve eşleştir. Şimdi bakalım. Öncelikle have, do, go, wash, get, brush. Bu kelimeler bu nokta nokta olan yerlerden acaba hangisine gelecek? Öncelikle bunları bir yazacağız. Ondan sonra resimlere göre eşleştirme yapacağız. Tamam? Evet, tabii bu arada cümleyi de anlamamız lazım. Acaba ne demek istiyor? I nokta nokta to bed early on weekdays. Diyor ki ben erkenden weekdays haftanın her günü ben erkenden yatağa giderim. O zaman yatağa gitmek neydi? Go to bed. Buradan go'yu alırız. Hop buraya çekeriz. Haftanın her günü erkenden yatağa giderim. Go to bed. Go gitti. İkideyiz. I nokta nokta my face in the morning. Ben sabahları yüzümü yıkarım. O zaman yıkamak neydi? Wash. Gelsin bakalım wash.
Güzel. 3'teyiz. I nokta nokta my teeth every day. Ben her gün dişlerimi fırçalarım. Fırçalamak neydi? Brush. Çekiyoruz buraya. Güzel. Şimdi I nokta nokta my homework in the evenings. Diyor ki ben akşamları ev ödevi yaparım. O zaman ev ödevi yapmak neydi? Do homework. Buradaki do'yu buraya çekersek olur mu? Olur. Evet, çok güzel gidiyoruz. Evet, 5'teyiz. 5'te diyor ki I nokta nokta up at 10 o'clock on Sunday. Pazar günleri, evet, kaçta kalkıyormuş? 10 o'clock. 10'da kalkarım. Pazar günleri 10'da kalkarım. Uyanmak, kalkmak neydi? Evet. Get up. Get'i böyle alırız. Çekiyoruz. Güzel. 6. I nokta nokta breakfast with my family. Diyor ki ben ailemle kahvaltı yapmayı severim. O zaman ne kaldı? Kahvaltı yapmak neydi? Have breakfast, değil mi? Have'i böyle çekeriz ve böylelikle 6'yı da tamamlamış olduk. Şimdi düşünelim bakalım. Geldik bu tarafa. Şimdi bu A'ya, tamam mı? Buraya 1 mi gelecek, 2 mi gelecek, 3 mü gelecek, 4 mü gelecek, 5 mi gelecek, 6 mı gelecek bilemiyoruz. Bakalım ne gelecek acaba? Ay, yanlışlıkla açtım. Kendimi şöyle şu tarafa çeksem. Evet. Şimdi buraya kalemimi açsam. Desem ki A'ya ne gelecek? Bakalım. Burada dişlerini fırçalamaktan bahsediyor. Hangi cümlede dişlerini fırçalamaktan bahsediyordu? I brush my teeth every day. Evet, 3'te bahsediyor değil mi? Üçüncü cümlede şöyle bir 3 yazsam buraya. Evet, yazabildim. Şimdi buraya şöyle kendimi biraz yukarı alayım. B. B'de bunlar ne yapıyorlar? Görüyor musunuz? Evet, kahvaltı yapıyorlar. Hangi cümlede kahvaltı yapmaktan bahsediyordu? 6. Ailesiyle kahvaltı yapıyor. I have breakfast with my family. O zaman buraya 6 yazarsak olur. Tabii ben çok güzel yapamıyorum buradan. Siz daha güzel yapın, tamam mı? Evet. C'deyiz. Ne yapıyor burada C'de? Evet. Ne yapıyor? Ev ödevi yapıyor. Ev ödevi yaparken. Evet. Hangi cümlede bahsediyor? I do my homework in the evenings. O zaman bu da 4 olur. Hop.
D'deyiz arkadaşlar. Burada ne yapıyor? Uyuyor. Yatağa gitmiş uyuyor. Yatağa gitmekten hangi cümlede bahsediyordu? I go to bed early on weekdays. O zaman 1. Evet, geldik E'ye. E'de ne yapıyor? Yüzünü yıkıyor, değil mi? Yüzünü yıkamak hangi cümlede geçiyordu? 2'de. I wash my face in the mornings. Okay. Bu da 2 olur mu? Olur. Şöyle 2 yaptım. Ve son olarak F'deyiz. Ne yapıyor F'de arkadaşlar? Evet, uyanıyor değil mi? Sabah kalkmış uyanıyor. Uyanmak neydi? Wake up. Evet, hangi cümlede geçiyor? I get up at 10 o'clock on Sundays. O zaman buraya 5 gelir değil mi? Hop, şöyle bir 5. Evet, sayfa 67'yi bitirdik arkadaşlar. Şimdilik evet, bu videoyu sonlandıralım. Çok canınızı sıkmadan, çok da vaktinizi almadan evet, diğer sayfalara diğer videoda geçeceğiz, tamam mı? Beni takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalıma abone olun. Yorumlarınızı bekliyorum. Ha, şunu da belirteyim. Abone olmadan yorum yazamıyorsunuz. Biliyorsunuz ama abone olmadan seyredebiliyorsunuz. Ama ben sizin yorumlarınızı istediğim için onun için benim için önemli. Yorumunuzu yazarken altına adınızı, soyadınızı, sınıfınızı, hangi okulda okuduğunuzu yazarsanız ben de derim ki şu okuldan şu öğrencim beni seyretmiş, oley diye sevinirim. Sorularınız varsa da onları da sorabilirsiniz. Anlaştık mı? Hadi diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize